Arkadaşlar merhaba. Tesla'da yeni Tesla Model Y alanlar fark etmiştir. İlk bir güncelleme geldi 13,5 GB civarında. Ondan sonra bir de oyun güncellemeleri geldi. Onlar daha hızlı hızlı böyle parça parça ilerledi. Şu anda en son güncelleme var diyor. Update available diyor. Ben indirdim bunu. Bu da yaklaşık yine herhalde 7-8 GB, 10 GB yakındır. Tam şeyini tutamadım ama cep telefonundan bağlıyorum. Şu anda indirdi. Burada çubuk biliyorsunuz yeşil böyle gidiyor. Önce indiriyor, sonra software update diyorsunuz. Şimdi bunu hep beraber yapalım. 2025-26 en son software update, yani güncelleme, yazılım güncellemesini tıklayalım. Şimdi bu aslında 2,5 diyor ama kapınızı kapatın, park edin diyor. Biz bunu şöyle 0 yapalım. 30 saniye sonra veya install now, yani siz nasıl isterseniz ona göre, çünkü hareket halinde olmamız gerekiyor. Şimdi güncelle diyoruz. Biraz bekleyelim. Ben bunu bir pauselayayım. Yaklaşmasına yakın tekrar video tamam başlayayım. Evet, yazılım güncellemesini indirdikten sonra güncellemeyi başlat diyorsunuz. O da size park edin, kapılarınızı kapatın, arabanızı kullanamayacaksınız. Ondan sonra ekranınızı da kullanamayacaksınız diyor. Alarmınız varsa bu da alarmınız belli bir süre devre dışı kalacaktır diyor. 2,5 dakika veriyor. Ondan sonra böyle başlıyor. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi update yapıyor. Görüyorsunuz. 2025-26 güncellemesi tamamlanana kadar arabayı kullanmayın diyor, sürmeyin diyor. Bu da belli bir süre alacak. Hızlı mı gidiyor, yavaş mı gidiyor bilemiyorum. O yüzden yine benim için uzun bir bekleyiş olacak belki. Yani 15-20 dakika, sizin için daha kısa. Ben pauzluyorum. Bitmesine yakın tekrar videoyu başlatırım. Bu arada eğer acil bir işiniz varsa, arabadan çıkmanız gerekiyorsa bu güncellemeyi yapması sırasında bence arabada olmamanız gerekir. Çünkü büyük ihtimalle kapıları açmanıza izin vermeyecek. Dolayısıyla dışarı çıkamayacaksınız. Ya da kapıyı açarsanız da bu sefer güncelleme yarıda kalacak. Yani bu tür riskleri bertaraf etmek için benim gibi değil de arabanın dışından bu güncellemeyi takip etmekte fayda var. Yani ben bekliyorum şu anda, kapıyı açmayı denemiyorum bile. İsteyenler <laughs> deneyebilir.
Bu arada arabanın kliması çalışıyor görünüyor. Bir havalandırma var. Fakat soğutma yok. Bir ses var, duyuyorsunuzdur. Videoyu çekeceğim diye arabanın içinde kaldım ama kalmasaydım iyiydi. Sıcak olmaya başladı arabanın içi. Bu arada bu güncelleme yüklemesi yapılırken az önce beyaz bir Model Y gördüm. Yine yeni Model Y'den gördüm. Benim şu anda kapılarım, kaportam yanıyor sıcakta. Dokunduğum an elimi yakıyor. Beyaza dokundum, onda da yakıyor arkadaşlar. Yani <laughs> arabanın içerisinde belki bir fark vardır ama dışarıdan yani beyaz arabaya dokundum, elim yandı. Benim arabadan farkı yok. Güneş ısıtıyor ikisini de. Bir de şu cam tavan biliyorsunuz. Bununla ilgili 3 tane seçenek var benim için şu anda. Birinci seçenek bu cam tavana açılan kapatılan çakmak, arka taraf bagaj tarafındaki çakmaklığa takılan bir fişle veya oraya bağlanan bir şeyle bunu istediğiniz yerde açıp kapatabiliyorsunuz. Güzel duruyor. Güzel duruyor. İkincisi ortadan, yani ekran bu cam tavanın ortasından öne doğru arkaya doğru bölünmüş olarak takılan perdelikler var. Bir de yine o tanıttığım Tezeri sitesinde şemsiye gibi, şemsiyeyi yere doğru uzatıyorsunuz, bu ekranı tam kapatıyor. Yani şemsiye gibi böyle ön ekrana olduğu gibi ön ekranı da tam kapatan böyle şemsiye gibi güneşlikler var. Aynısından tavanı kaplayan da bir tane var. Belki o en uygun, en kolay seçenek olacak. Yani aç kapa, kışın kullanmazsınız, yazın kullanırsınız. Ama ötekini de beğendim yani komple bu cam tavana takılan, çakmaklığa bağlanan, istediğiniz yerde durdurduğunuz, istediğiniz yere kadar açabildiğiniz. Bunlardan bir tanesi yapılabilir. Tabii beni bu cam tavan çok fazla rahatsız etmiyor sürerken ama yine de belki ısıyı kesmesi açısından faydalı olabilir. Bu arada bu çubukta herhangi bir ilerleme olmadı. Bekliyorum yani 5 dakika oldu şu an. Devam. Güncellemeyi yükle dediğim anda böyle bir camları yukarıya tam kaldırdı. Kapıları bir sıkı kilitledi gibi oldu. Ve ondan sonra başladı. Arabanın içinde kalmamanızı tavsiye ederim. Eğer ki arabanız kapalı bir otoparkta değilse veya böyle sıcak bir havadaysa. İlk güncellemeyi dışarıdan yapmıştım. Yani kapatmıştım kapıyı, eve gitmiştim. O kendisi güncellemişti. Bunun videosunu çekeyim diye arabanın içinde kaldım şu anda. Yani yavaştan yavaştan araba ısınıyor. Dayanılmayacak şekilde değil ama Bir fan üflüyor. Dışarının havasını üflüyor. Çubuk da çok hızlı ilerlemiyor gördüğünüz gibi. 6 dakika oldu. Bakalım. 6 dakika dedim, ilerlemiyor dedim. Birazcık ilerledi. Yani birazcık çubuk ilerledi. Bu arada otopilotu update ediyor diyor. Sürücü asistanları ve dashcam devre dışı, tamamlanana kadar aracı kullanmayın diyor. Otopilotu update yapıyor şu an gibi görünüyor. Bu son güncellemede hangi update'ler var, hangi güncellemeler var aslında o yazıyordur Tesla'nın sitesinde. Bakmak lazım. Şu anda biz neyin güncellemesini yapıyoruz? Yani güncellemeyi yapmak şart mı? Şart değil ama işte son sürümde kalmak, son güncellemeler almak iyidir diye güncelliyoruz. Evet, otopilotu güncellerken uzun sürüyor. Yani hızlı olmuyor, çabuk olmuyor. ID4'te bakın mesela şimdi bu Tesla'nın yeni bu ekran koruyucuları aldım. Tanıttığım videoda biliyorsunuz. Bunları yapıştıracağım buraya. Fakat bunun üstündeki bu naylonu çıkarmadım ben. Bu naylon kalın bir naylon gibi duruyor. Çünkü çok fazla baloncuk vesaire yok mesela. Şu anda hala bu şekliyle kullanabiliyoruz. Ama ID4'teki herhalde daha inceydi. Böyle 1-2 günde üstünde bayağı çekti böyle naylon iyice yapıştı ekrana falan. Kötü bir görüntü oluştu. Onu mecburen hızlı bir şekilde çıkardık. Bunda öyle bir şey yapmadı. Yani günlerdir duruyor. Cam koruyucular yeni geldi ve yani hala rahatsız etmiyor, kullanabilir şekilde. Ama çok fazla da bu naylonları, bantları üstüne tutmamak lazım diye düşünüyorum. Ekranlara bilmiyorum yapıştığı zaman herhalde hoş olmaz. Güncellemenin çubuğu bir ilerledi. Şimdi öyle bir kaldı. Updating Autopilot diyor. Ben bunu bu arada bu dil neden İngilizce? Çünkü işte o Mars moduna alıp yani uydu modunda olsun navigasyon diye Mars moduna aldım. Ondan sonra dili İngilizceye değiştirdim. Uydu modu görünsün diye. O yüzden şimdi geriye İngilizceyi Türkçe yaparsam o uydu modu kaybolur mu kaybolmaz mı onu da bakmadım, denemedim. Öyle kaldı İngilizce. Updating Autopilot. Otopilotu güncelliyor. Bakalım. Anladığım kadarıyla arabadan aslında çıkabilirim herhalde. Sadece sürücü asistanları ve ön kamera devre dışı görünüyor. Sürmeyin arabayı diyor tamamlanana kadar. Arabadan çıkmayın demiyor.
Anladığım kadarıyla tabii. Yani anladığım kadarıyla derken tam olarak bunu yazıyor ama şimdi ben kapıyı açarsam, çıkmaya çalışırsam bir şey olur mu olmaz mı onu bilemiyorum. Arabadan dışarı çıkmak istiyor muyum? Yani daha çok sıcak olmadı arabanın içi. Durulamayacak şekilde değil. O yüzden duruyoruz. Evet, bir İtalyanın videosunu izlemiştim. Orada bir 15-20 dakika sürmüştü. Ah, şu anda ses sustu. Bu fan sesi sustu. Biraz da ileri gitti. Şimdi şu anda diyor ki Updating Electronic Control Units, elektronik kontrol üniteleri güncelleniyor şu anda da. Ortaya geldi yaklaşık. Yani bir 10-12 dakika olmuştur şu ana kadar. Elektronik kontrol üniteleri güncelleniyor. Fan sustu. Arkadaşlar, sesler geliyor bagajdan, kapılardan, bir yerlerden tık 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 yapıyor. Şu anda gene fan çalışmaya başladı. Elektronik kontrol üniteleri güncelleniyor. Gerçekten ilginç bir dünya. Yani araç yazılım üzerine. Bunu da hissediyorum şu anda, tecrübe ediyorum gerçekten. Yani bir yazılımla arabanın her şeyini kontrol ediyorsunuz. Böyle bir araç. Bununla ilgili konuşacağız. Bununla ilgili düşüncelerimi de söyleyeceğim. Şu anda gene sustu. Araç beni dinliyor mu, söylediklerimi duyuyor mu? Yani şu anda araca uzaktan erişim var mı? Yani bir güncelleme indi buraya ve o güncellemeyi yüklüyor. O güncelleme arabada bir takım değişiklikler yapıyor. Şu anda ben de arabanın içerisindeyim. Yani tabii ki bilgisayarlardan, telefonlardan alışkınız. Güncellemeler gelip uygulamaları değiştiriyorlar, yazılımı değiştiriyorlar vesaire. Fakat bu yazılımın ötesinde artık hardware, donanımı değiştiriyor. Yani o yazılımla donanımın üzerinde bir etkisi var. Sadece bu ekrandaki uygulamalar vesaire değil, arabanın kapı kilitleri, elektronik kontrolleri, ne bileyim bagaj falan sesler geliyor. Şu anda yine sustu fan. Fan çalışmazken araba daha hızlı ısınıyor şu anda. Onu hissetmeye başladım. En azından önceden üflüyordu. Bakalım, bir 15 dakika oldu herhalde.
Siz yine de bence arabanın içinde kalmayın arkadaşlar bu güncellemeyi yaparken. Yine de siz bilirsiniz. Benim fikrim bu. Önceki videoyu böyle çekememiştim. Bunu çekmek adına aracın içerisindeyim. Bundan sonraki güncellemelerde arabanın içerisinde beklemem ben şahsen. Çıt çıt sesler geliyor. Direksiyondan, direksiyonun önündeki kısımdan. Bu arada yavaştan terlemeye başladım. Sıcak olmaya başladı arabanın içi. Üflemiyor. Yani bir 5-10 dakika daha dayanırım ama daha sonra bilmiyorum, kapıyı açmak isteyebilirim herhalde. Çıt çıt dır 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 diye bir ses geliyor kaportanın o taraflardan. Vırr vırr diye bir sesler geliyor. Sürekli tıkırt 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 diye sesler geliyor kamera şeyin ekranın arkasındaki kısımdan. Arabanın içi hafif hafif yavaştan bir sauna tarzına doğru ilerliyor. Umarım çok uzun sürmez <laughs> güncellemesi. Yani bu videoyu çok zor şartlarda çekiyorum arkadaşlar. Beğenirseniz, kanala abone olursanız sevinirim, memnun olurum. Gerçekten şu anda alın teri döküyorum burada. Sıcakta piştim yani bu videoyu çekeceğim diye. Dakika skor vermeye çalışıyorum böyle. Biliyorsunuz videoları beğenmek, kanala abone olmak ücretsiz. İstediğiniz her an fikrinizi değiştirebilirsiniz. Teşekkür ederim. Hala updating electronic control units diyor. Driving and charging disabled diyor şu anda. Sürmek ve şarj etmek devre dışı. Elektronik kontrol üniteleri güncelleniyor. Yani telefondan bakarken arabanın içi 51 derece oldu, 60 derece oldu gibi şeyler hani çıktığı zaman nasıl bu kadar çok ısınabiliyor diye düşünüyordum. Hani 35-40 falan olur da 45, dış ortam 35, arabanın içi 51 nasıl olabilir diye düşünüyordum. Yani şu anda gerçekten yani hissediyorum onu, herhalde bir 50-55 derece var herhalde içerisi, sauna gibi terletiyor. Dışarısı 35 derece.
Bu güncelleme tamamlanınca dışarı çıktığımda herhalde Antarktika'ya ayak basmış gibi olurum. Dışarısı 35 derece olmasına rağmen. İçerisi sıcak. Ciddi sıcak. Bu arada bu güncellemelerle arkadaşlar bir videoda gördüm. İnsanların doğum günlerinde mesaj geliyormuş. Ve diyor ki mesajda doğum gününüzü kutlarız. Bir ay boyunca arabanızın beygir gücünü 50 beygir gücü arttırdık. Güle güle kullanın. Bize de yaparlar mı acaba böyle bir şey? Şimdi bize sınırlandı. Beygir gücü işte kilowatt 160 kilowatt vesaire filan. Ama doğum günümüzde bize de bu arabaları şöyle 50 beygir gücü fazlalaştırıp öyle bir aylığına kullanmamıza izin verirler mi? Güzel bir şey. İşte güncelleme aslında yani uzaktan erişilebilir, güncellenebilir arabalar, elektrikli araçlar bu yüzden güzel, hoşluklar oluyor. Farklı güncellemeler gelebiliyor. Ben mesela şahsen Grok bekliyorum yani bu arabaya. Elon Musk'ın yapay zekasını. Kimi zaman basıyorsunuz, konuşuyorsunuz, sesli komutlarla bazılarını algılıyor, bazılarını algılamıyor. Yani bu çok ilkel gibi duruyor şu anda bu arabanın içerisinde ama yapay zekaya entegre ettiğiniz zaman arabayla muhabbet edebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Bütün komutlarınızı algılar. Güzel olur. Yani Grok gelirse, entegre edilirse bu araca hiç kötü olmaz. Hatta çok çok iyi olur. Yani o zaman ekranınız var, yani bilgisayarınız var diyelim. Bir de yapay zekanız var. Daha ne istersiniz? Harika olur. Hoş, eğlenceli şeyler bunlar. Heyecan verici şeyler. Hoş olmayan tek şey şu anda terledim. Tişörtümden, yani alnımdan terler akıyor. Umarım çabuk biter. Herhalde 20 dakika olmuştur diye düşünüyorum. Arabanın içerisinden güncellemeyi yapmanın tek avantajı herhalde şöyle bir 1-2 kilo vermeniz olacak. Sauna gibi arabanın içerisinde terleyerek bekliyoruz. Bakın bu tanıttığım sitede şey var. Şu kolçağın üzerine alkantara veya daha yumuşak böyle şeyler var. Matlar var, üstüne koyuyorsunuz. Terlediğimiz zaman böyle bakın kolumuzun teri dayadığımız yere çıkıyor. Bu sürekli sürekli burada leke bırakır. O yüzden ya terlememek lazım ya da bunun üstüne aslında bir kılıf gibi bir şey aslında düşünülebilir. Yani onların böyle yumuşak matları var. O da olabilir. Burada bir ilerledi. Hala duruyor. Bu arada telefon da bayağı ısındı bende. Bagajdan tak diye ses geldi arkadaşlar. Birisi vurmuş gibi. Şu anda önden de sesler geliyor. Umarım güncelleme çabuk tamamlanır. Ah, ekran gitti. Geldi. Tak tuk arkadan ses geliyor. Vırrrr, önden bir ses geliyor. Motordan ses geliyor diyeceğim ama orada frank var, motor yok.
Vır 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 böyle inceden alttan ses geliyor. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Benim için şu klimanın veya fanın tekrardan çalışması yeterli olacak. En çok onları özledim şu anda. Hafif bir ilerleme var çubukta. Hayatımda çektiğim en zor video oldu arkadaşlar. Alın teri. Sıkıntı. Videoyu beğenmenizi rica ederim. Lütfen. Bu arada diyor ki finishing update tamamlanıyor diyor. Sürüş şu anda devre dışı. Güncelleme tamamlanıyor diyor yavaş yavaş. Hadi bakalım. Hadi çabuk çabuk. Arabanın içerisinde kaldım. Sağ salim dışarı çıkabilirsem harika olacak. Bu videoyu paylaşırız. Yalnız bir şey aklıma geldi. Böyle panik zamanında bu araba kendisini kapıları kilitlerse içeriden dışarıya çıkabilmek için, bu camları kırabilmek için de bir şey koymaları gerekir. Bu torpido gözün içerisinde USB var. Bence şuraya bunun içine de camları kırmak için bir aparat olsa iyi olur. Trenlerde, otobüslerde olanlardan. Yani şu anda o aklıma geldi. Terliyorum çünkü ve sıcak çok. Vıy diye böyle alttan ince bir ses var. Devam ediyor. Finishing update. Yüklemeyi tamamlıyor. Hadi çabuk kardeşim ya. 25, 26, 27, belki, bilmiyorum, belki de 30 dakika olmuş olabilir. Şu anda rebooting diyor. Yani tekrardan başlatılıyor. Çubuk tamamlandı. Allah şükür. Şükür. En kötüsü de bu tekrardan başlatma süresi 5-10 dakika sürmez umarım. Hemen 2 dakikada bu işi bitiririz. Artık bu arabadan çıkmak istiyorum. Gerçekten. Evet, karardı ekran. Reboot yapıyor, tekrardan başlatıyor. Yani en az bir 25-26 dakikası var. Ekranı gördüm, T logosunu gördüm. Biraz kararmış bir şekilde. Ben görüyorum, siz belki göremiyorsunuzdur. Elimi görüyorsunuz, yansıyor. Hadi başlat. T logosunu gene göremiyorum. T logosu kayboldu. Şu anda hiçbir pedala vesaire de basmıyorum ben. Şu anda T logosu yine göründü ama kararmış bir şekilde ekran. Fren pedalına bassam ne olur acaba? Şu an T logosu yine kayboldu. Böyle bir görünüyor, bir kayboluyor T logosu.
Evet. Software, yazılım 2025-26'ya güncelleniyor diyor. Finishing update. Sürmeyin arabayı diyor. Güncelleme tamamlanıyor. Hafiften bir serinlik vermeye başladı bana şu anda. Oha. Klima. Cennet. Cennet arkadaşlar. Uf. Uf. Hiçbir şeye gerek yok. İnsanoğlu gerçekten hiçbir şeye ihtiyacı yok insanoğlu. Şöyle bir serin havaya ihtiyacı var. Bu da yeterli. <laughs> Oo, inanılmaz. Klima geri geldi. Serinledim ya. Of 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 of. Mükemmel. Ama yani dediğim gibi 25-26 dakika, belki de daha fazla 30 dakika olduğunu bilemiyorum. Çünkü kesik kesik ben kaydediyorum bu videoyu. Şu anda iyiyiz. Şu anda iyiyiz. Klima çalışmaya başladı. Arabanın içi serinlemeye başladı. Hem de fan değil yani, klima serinletiyor. Yani arkadaşlar bu video da uzun oldu ama mecburen böyle oldu. Artık durdura durdura kaydettim ama işte son son yani güncellemeleri parça parça vereyim diye böyle oldu. Kusura bakmayın. Bu arada serinletiyor dedim ama ben içeride çok fazla sıcakta kaldığım için, terlediğim için şu andaki bu fan sadece fan olabilir bu. Çünkü hafif de sıcak sanki. Bu fan dışarıdan üflenen hava beni serinletmiş olabilir, serin gelmiş olabilir. Şu anda çok serin gibi de değil. Bir hava üflüyor ama tam anlamış değilim durumu. Demek ki neymiş arkadaşlar? Yani klima olmasa bile bir fan, bir rüzgar bile yerine göre sizi serinletebiliyor, yeterli gelebiliyor. Azla yetinmek için bazı tecrübeleri edinmek lazım herhalde. İnsan imkansızlıklar içerisinde kalınca, kapalı yerlerde kalınca doğal olarak felsefe yapma yeteneği de artıyor sanıyorum. <laughs> Yani anladığım kadarıyla otopilotu güncelledi, elektronik kontrol ünitelerini güncelledi. Belli başlı herhalde güncellemeler bunlar oldu 2025-26 güncellemesinde. Başka şeyler de vardır belki altında. Tabii ben şu anda gözlemleyemedim, göremedim bunları ekrandan. Ne yazdıysa ekranda onları gördüm. Evet arkadaşlar, çok şükür kapı kilit sesi duydum şu anda. Açıldı gibi kapı. Herhalde artık dışarı çıkabilirsin diyor bana. Güncellendi. Şimdi şuradan bir şöyle software'e bir bakalım. Ne diyor?
Security improvements oldu diyor. Yazılım güncellemesi tamamlandı diye cep telefonuma da uyarı geldi. Yani güvenlik iyileştirmeleri yapıldı. Bazı güvenlik işte fixes and improvements. Gördüğünüz gibi bunlar tamam. Bunların hepsini herhalde buradan üstüne tıklayıp okuyabiliyoruz. İşte her birine yapılan şeyler herhalde burada yazıyor. Şuradan tekrardan software'e bir bakayım. Evet, burada yeni bir güncelleme. Aracınız güncellenmiş durumda diyor. 12 Temmuz 16.42 itibariyle aracınız günceldir diyor. Herhangi bir güncelleme yok. Arkadaşlar selamlar, saygılar. Videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız sevinirim. Hayatımın en zor videosuydu. İnanın ki zor oldu. Çok şükür. Yani bitti. Çıkıyorum arabadan artık. Selamlar, saygılar. Bu arada sonuç, siz siz olun. Arabanın içerisinden böyle güncelleme yaparken video çekmeyin. Arabanın içerisinde kalmayın. Çıkın. Arabanın içerisinde kalmayın arkadaşlar.